Çavuşoğlu Türkiye'nin uzun süreden beri sahip olduğu pozisyonun altını yeniden çizmiş oldu. Çok da yeni bir şey yok aslında bazı aşı ve NATO toplantısı dışında. Türkiye'nin pozisyonu başından beri zaten belliydi. Yunanistan'la Türkiye arasındaki meseleleri ikili düzeyde çözülmesi gereken bir konu olarak dile getiriyorlardı. Yine A B'nin bu meselenin içerisinde çok fazla yer almaması gerektiğini, birlikte çözülebileceğini, konuşarak çözülemeyecek hiçbir meselenin olmadığını söylüyordu. Yine e, Çavuşoğlu benzer bir yaklaşımı sergiledi. Bence basın toplantısı e, daha iyi bir atmosferde gerçekleşti. E, zira Nisan ayındaki toplantıyı düşünürsek bu toplantının bu olumlu atmosferde geçmesi son derece önemli.
Evet.
Yunanistan tabii e, içeride ne konuşuldu, hangi konularda konuşuldu tam olarak bilmiyoruz şu anda ama bence en önemli konulardan bir tanesi bu yirmi beş başlıkta yirmi beş maddelik pardon yirmi beş maddelik bir ilkesel olarak bir anlaşmaya varmış olmaları. Bu ekonomik işbirliği başta olmak üzere Türkiye ile Yunanistan arasında birçok başlıkta bazı mutabakat metinlerinin oluşturulabileceği anlamına geliyor. Bu e, siyasi e, çözülemeyecek, siyasi olarak çözülemeyecek konuları bir kenara bırakmak suretiyle Türkiye-Yunanistan arasındaki işbirliği potansiyelini arttırmaya dönük bir yaklaşım bize e, sergiliyor. Bu bakımdan son derece önemli. Hızlı adımların atılmasından bahsetti Çavuşoğlu. Bu hızlı adımlar e, muhtemelen e, Türkiye ile Yunanistan arasındaki ana başlıklara dair. Burada tabii ne tür sonuçlar üretir bu hızlı başlıklar, hızlı bir mesafe alınmasını sağlar mı? Bunu e, zaman e, gösterecek. Özellikle bir süredir, uzun süredir devam ettirilen istikşafi görüşmeler ya da istişari görüşmeler, e, altmış ikincisi herhalde Türkiye'de gerçekleştirilecek. Askeri mekanizmalar arasında yapılacak toplantılar son derece önemli. Şu ana kadar e, fiziki olarak gerçekleştirilmemişti bunlar. Bundan sonra fiziki olarak gerçekleştirilmesi hem iyi bir resim vermek açısından hem de potansiyel e, eskalasyonları ortadan kaldırmak için önemli olabilir. Bence NATO zirvesinde iki liderin bir araya gelecek olması da son derece önemli. Bu sadece Yunanistan-Türkiye ilişkileri açısından değil, NATO içerisinde sanki çatlak bir hava gösteren iki ülkenin işbirliğini göstermesi açısından da son derece önemli.
Evet.
Çünkü NATO bu çatlağı bir şekilde kapatmak istiyor, bu bir şekilde ortadan kaldırmak istiyor.
Evet.
Dolayısıyla e, olumlu bir e, görüşme gerçekleşmiş diye ben anlıyorum bu basın toplantısından.
Şimdi hemen